Öldürecek bu herifler beni. Kurtarın ne olur. Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sımsıkı taş gibi bir Malphite oynayacağız. Malphite destek oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Elimden geldiğince hızlı gidiyor.
Uzun zamandır Malphite oynamadım. Bakalım unutmuş muyuz? Paslanmış mıyız? Göreceğiz, bir Malphite'i bir yağlayacağız bakalım. Şimdi şuraya bir totem. Yani uzaktan vuran şampiyonlar var karşımızda. Bakalım. Şöyle Leona Meona olsaydı karşımda. Aa, orada totem varmış.
Evet.
Bak bak bak. Full tank bir Malphite çıkacağız. Biraz şöyle sakin bir şekilde dürtüyoruz.
Anladım.
Onlar da dürtüyor. Hop hop. Amma vurdu be. Adam amma vurdu ha. Şş, moruk. Ona değil be arkadaş. Hop hop, nereye gidiyorsun oğlum?
Elimden geldiğince hızlı gidiyor.
Dur la dur. Dur dur dur. Yok.
Gidiyorum.
Adam direkt <laughs> daldı içine ya adamın. Ben gidiyorum moruk. Bizim orman hiç gelecek mi acaba?
Anladım.
Şimdi ya da dur bakalım, dur şu ejder ne zaman çıkıyormuş? Ha, daha varmış da.
Yerde kal.
Oğlum ne yapıyorsun orada aşağıda kendi başına? Dur.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Tristana ne yapıyorsun yavrucuğum? Oh bu buradaymış lo. Ne yapıyorsun oğlum burada? Neyse gidiyoruz. Oh bunlar da geliyor yukarıdan. Ortalık karıştı. Dur.
Anladım.
Yok burası aa, yemez. Yok yemez burası morukçu. Şimdi, şimdi ulti geldi. Ne yapacağız? Dur bakayım.
Şöyle bir deneme yapalım. <laughs> Hadi güzel kardeşim. Hadi sen de. Onu da alır mısın? Alamadı. Maalesef ki alamadı. <laughs> Ama ben aldım. Ben asistimi aldım. Buraya gelen olur mu? Oldu lan. Geldi lan arkadaş. Oldu mu ya? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Şuradan al onu. Tamam. Bak sana bıraktım. Sana saldım bak moruk. Gel hadi şu ejderi alalım. Vur vur vur. Vur. Vur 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 vur. Hoppa. Bu gene geldi. Yok. Hazır ejderi verdik adama ya arkadaş. Ah. <laughs> Yırmağa gittik ya la. <laughs> Nereye ulti attın oğlum? Ah. Dur şuraya bir totem. Dur dur dur. Oğlum dur lan. Çok kötü ultiydi. Şurayı iktirelim hemen, iktir iktir. Heh, tamam. Ejderi kim aldı onu bile göremedim. Dur lan dur. Dur, ne yapıyorsun çılgın? Çılgın ne yapıyorsun? Ejderi biz almışız ya, iyi. Ya o ulti olmadı. Paslanmışız. Oğlum ben tankım, bana elleyemem sen. Dur bakayım. Ulan her şeyi <laughs> kaçırdın lan sen de. Bak şimdi, bak şimdi iyi izle ne yapacağım ben sana şimdi. Dur bak. Hoppa. Ah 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 ah. Vur lan. Vur lan moruk. Vur lan. Dur ben seni tanklayacağım ben kuleyi ama adam başarılı ya. Adam başarılı. Vur hadi vur vur çabuk iktir. Hızlı seri iktir. Dur adam geliyor. Bunu alır mıyız? Alırız aslında ha bunu. Bunu alırız moruk. Devam ki. Devam ki oğlum. <laughs> Tristan'a da kill koştur ya. Bak yukarıda kule gidiyor oğlum kule. Vallahi gitti kule arkadaş. Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Gıdıkladı. Hadi al onu. Şimdi azıcık kuleyi, kuleyi azıcık tırtıklamamız lazım. Kuleyi tırtıklamamız lazım.
Yovrem. Yovrem geldim. Burası karışmış. Burası <laughs> karışmış. Oba. Tamam.
Gidiyorum.
Temiz. Biz mi aldık ejderi? Ah, alamamışız ejderi. Tüh. Oldu mu be? Gidiyoruz arkadaşlar göbeğe. Ortacığımıza gidiyoruz.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Bu Fiora, Fiora biraz sıkıntı gibi. Kaç? Bunun Fiora'nın şeyi. Of, altıya sıfır <laughs> oynamış adam ya. altıya sıfır moruk. Burada ne oluyor? Bir şey oluyor mu? O olmuyor. Oluyor gibi. Oha. Adamlar baron başladı mı? Yok, başlamadı. Şimdi ne yapabilirik? Şu ortaya gitsek ama
Tamam.
sıkıntılı durum beyler. Ejder iki dakikası var daha. Hop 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 hop. Geliyorum moruk, geliyorum. Abo. Yasuo. Ulan Yasuo. Dur. Boşuna koşturuyoruz ya. Boşuna koşturuyoruz moruk. Alamadık. Hop hop hop. Sen buraya gel bakayım. Sen
Yarala.
temiz.
Anladım.
Tertemiz. Şimdi ne yapalım? Gidelim. Akali'yi kıstırmışlar moruk ya. Akali'yi mahvetmişler. Dur dur. Yetişir miyim ben oraya? Yetişir miyim? Oh, orası amma karıştı ha. Dur dur. Dur dur, geliyorum geliyorum.
Yerde kal.
Ejder çıktı hemen. Ejdere, hemen ejdere. Moruk ejdere ya. Dur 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 dur.
Tamam.
Vallahi iyice karıştı orası ha. Şş. Bak şimdi bak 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 bak. Bizim adamlar gelir mi? Yok. Bizim adamlar gelmedi. Kaçıyoruz. Mu? Kaçmıyoruz tabii ki de ama <laughs> bizi mahvettiler moruk orada. <laughs> Gene ucundan. Ucundan gene. Geliyorum, şu ejderi almamız lazım ya. Şu ejderi ne pahasına olursa olsun almamız lazım.
Geliyorum geliyorum.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Geldim moruk. Süpersin be. En sevdiğim orman tipi. Ejder alan. Tamam, tamamdır. Bu iş böyle olur moruk. Şimdi şunu şuraya bir iktirek.
Gidiyorum.
Hop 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 hop. Yok, gitmiyorum gitmiyorum. Şaka şaka, gelmiyorum gelmiyorum. Dur lan dur. Ya sen bir no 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 no.
Sürün.
Tamam. Güzel. Vur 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 vur. Şu ortaya geliyorum. Geliyorum, geldim. Geldim.
Evet. Yarala.
Şimdi ah be. Ka- ucundan kaçtı.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Yok yok, burası tehlikeli. Tehlikeli. Çık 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 çık. <laughs> Senin atacağın ultiyi öpeyim ben. <laughs> Gel gel gel. Teemo gel. Gel. Sandviç var burada, gel. Dur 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 dur. Ah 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 ah. Kaçtı.
Aha.
Dur la dur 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 dur. Seni kurtarmam lazım moruk. Seni kurtarmam lazım. Destek bunu gerektirir. Güzel.
Evet.
Güzel. Şöyle totem. Destek olmak bunu gerektirir. Adamlarınızı koruyun beyler.
Kaybedeceksin.
Valla Malphite bildiğimiz gibi beyler ya.
Gidiyorum.
Çok çok güçlü. <laughs> Aşırı güçlü ya. Dur dur. Yetişirsem uçururum sizi. Dur. Bekle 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 burada. Burada bak şimdi neler olacak şimdi, bak iyi izle. Abo burası karışmış lan. Yok yok. Şaka şaka, ben gidiyorum. Ama iyi ulti çaktık ha. <laughs> Girdik ulti çaktık ama alamadılar. Hemen gel şu şu ejdere gel. Şu atmasında beceremedim. Hemen gel gel. Yok. Bizimki gelmiyor.
Aha.
Dur dur. Ben senin şuradan bir yolunu keseyim.
Yarala.
Nereye? Nereye? Oha, uçtu lan adam. Kuş gibi uçtu moruk. Yok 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 yok. Çık çık. Çık buradan. Gidiyoruz. Şimdi şuraya bir totem atalım şöyle. Tamam geldim geldim geldim.
Elimden geldiğince hızlı gidiyorum.
Geliyorum geliyorum. Geldim.
Geber.
Ne yapsam, adamlara mı yardım etsem, ejdere mi? Neyse ejdere ya, boş ver. Boş ver boş ver adamı. Ejder önemli. Zaten adamlar halletti. Güzel. Temiz. Tertemiz ya. En sevdiğim öyle. Ejder. Ejder en sevdiğim. Gidiyoruz ortaya. Gözlerimiz her zaman minimap'te olacak arkadaşlar. Küçük haritaya hep bakın nerede olduğuna milletin. Dur dur bak. Yasuo buradan yardıracak aklınca ama vazgeçti gitti o da. Şuradaki minyonları bir iktirelim biz.
Geber.
Bir iktirelim. Hızlı bir şekilde. Zaten tankız ama amma da vuruyoruz yani. Ha. Şş. Öyle göz ardı edilecek bir vuruş değil yani. Devam ki. Baron mu alıyoruz lan yoksa? Ha? Alalım valla. Alalım valla.
Aha. Öldü.
Tamam. Barondan sonra da bitirir miyiz? Bitiririz herhalde. Tamam. Devam ki bak şimdi ben, ben şimdi bir ulti atacağım şimdi. Tamam mı beyler? Oo, Fiora da amma yardırmış ha. Şş.
Elimden geldiğince hızlı gidiyor.
Ya bir atamadım kendimi. Çekil şuradan ya arkadaş. Vallahi gittik ha. Şş. Gittik lan. Ezdiler. Bitiriyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani <laughs> kolay bir oyun oldu. Son anda o ultiyi dağlara taşlara atmasaydık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.